Küreğinizi, her şeyinizi alın gelin.
Merhaba millet. <laughs> Egeyle Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Sürpriz bir başlangıç yaptım Gökay için.
<laughs>
<laughs> Lethamyr Map'inin ikinci bölümündeyiz. Gökay'dan dayak yerken kendime ekmek yapıyorum.
Heh.
Ona vermeyeceğim.
Aman.
<laughs>
Ekmeğin sende kalsın. <laughs>
Dur bakalım. 4 tane çıktı ekmek. Ama burada biraz daha vardı. Bir tane daha yapalım. Ne yapıyorsun oğlum? Karpuz var 14 tane.
Aa, iyi. Çok iyi.
Gel yanıma.
Ben 5 tane steak var.
Al karpuz attım sana.
Çok teşekkür ederim.
Maden falan kazsak artık da kılıcımız, kalkanımız bir şeyimiz olsa.
Bence hadi gidelim yani araştıralım artık.
Adam evin çatısına ağaç dikmiş.
Abi çok egzantrik olacak bak gör.
Evet, çok güzel olur.
Bari simetrik dikseydiniz abi.
Köşeler hepsi köşede ya. Ama 5 tane vardı o yüzden.
Bir tanesi köşede değil.
Şunu iptal et.
<laughs> Heh.
Oldu mu? Ya şu evin önünü Allah aşkına bir düzgün bir şeyle kaplayın. Bakar mısınız? Düştüm çukura ya.
<laughs>
Ya o çukur akşamları seni şeyden koruyor.
Nedir ya?
Ah.
Ya kaplarız istediğin kaplama olsun da yok ki kaplayacak malzeme. İşte o kadar.
Ha, hadi. Ben gidiyorum.
Ne yapacağız abi şimdi?
Devam edeceğiz araştırmaya. Henüz hiçbir ne monument'ı bulabildik.
Abi işte bir maden kalsaydık da şeyimiz olsaydı, kılıcımız falan olsaydı mal mal öleceğiz orada.
Yok mu kılıç? Bak biraz şey bıraktım ben chest'in içine.
Sende kılıç var da.
Ben bütün eşyalarımı topladım yani siz kendiniz düşün.
Bende hiçbir şey yok.
Eşya topladın gidiyor muyuz öbür tarafa yani direkt?
Gidelim. Ne yapacağız burada?
Ha. Ben bir tahta bir set yapayım.
İyi de şey burada o kadar yatırım yaptık.
Kabullar bende.
Tamam gidelim istiyorsanız da şey yani.
Ya toplar gideriz ya.
Tarla marla neyse.
Ya bir gezelim ya.
Hadi.
Hadi gezelim tamam.
Tamam. Kapıyı da kapatalım. Hadi bırakın beni.
Fazla sende olan falan var mı?
Bende hep sent var 32 tane.
Gerçi neye yarayacak ya?
Aslında şu ben map yapmayalım da internetteki map'ten takip edelim ya.
Abi yönünü bulamazsın ki ama internetteki map'ten bakarak sadece.
Ha yön için diyor. Ha.
Ben de
Tabii baktığın yönde ne var bilemezsin internetteki map'a bakarak yani. Zor hani. İlla bir vantage point bulmak gerekiyor.
başladığımız yerin ön kısmında en ortada bir tane snow varmış sanırım.
Evet.
Evet. Map'in tam ortası snow.
Ya da oraya gidelim o zaman.
Şöyle farklı yerlere doğru mu gitsek? Beraber gidelim de kaybolmayalım abi. İstersen önden git Gökay. Kılıcın falan da var. Ben seni takip ediyorum.
Ha bak koyun var.
İki tane koyun kesti.
Ne oldu?
Hiç işte chunk error falan.
<laughs>
Aa. <laughs>
Sevmiyorum abi bu chunk error işini.
Kim bana yemek verir?
Şu taraf pumpkin mi dolu, bana mı öyle geliyor?
Evet. Hadi beni takip et beni.
Ediyorum abi.
Pumpkinlere bakılı kalma.
Kaç tane wool'um var şu anda?
Ki.
İyi, bende de 7 tane var. Yatak yapacak şeyimiz çıktı. Bir yere kalıcı bir üs kursak da rahatlasak yani. Redstone'da bulduk mu şey olacak.
İşte Monument'u bulalım.
Ha, Monument'u bulalım, doğru diyorsun aslında. Monument'u bulmak mantıklı. Ama ben karlı yerde tam ortaya koyacağını düşünmüyorum. Zaten hani 4 çeşidi var ya haritanın. Hepsinde farklı yerdeymiş Monument'ta.
Hmm.
Ha bu arada arkadaşlar onu diyecektim. İlk videoda mal gibi söylemeyi unuttum, affedersiniz ama <laughs> 4 tane çeşidi var haritanın. A, B, C ve D versiyonları. Hepsinde wool'ların ve Monument'un yeri farklı. Dolayısıyla bizim oyunumuz, biz A'yı oynuyoruz. Siz B, C ya da D'yi oynarsanız yani hem bizi izleyerek keyif alır hem de kendiniz oynayabilirsiniz haritayı. Aynı yerlerde olmadan böyle heyecanlı kaçmaz yani. Onu da belirtmiş olayım da sonra.
Dungeon'lar da mı aynı yerde? Onlar farklı mı?
En azından içindeki wool'lar farklı galiba da şey farklı yerde diyordu Monument.
Buralarda kurt var. Bütün koyunları katletmiş.
E güzel, fazla wool'dan zarar gelmez. Kullanırız. Resim yaparız wool'dan.
Hı.
Evimizi süsleriz.
Pixel art falan.
Neler oluyor orada? Kendimi kameraman gibi hissediyorum. Sanki şey Gökay Firar'da programı çekiyoruz. <laughs> Ben kameramanım. <laughs> Bikinili kızlarımız eksik sadece abi. Ama ölüyormuşum lan açlıktan.
Evet.
Gökay dur, kaybettim seni ormanda. Neredesin oğlum? Heh.
Bu al.
Azıcık ilerideyim ya.
Koşamıyorum bile o yüzden açlıktan. Tamam gidebilirsin.
Hop.
Ben sana yemek atıyordum bir ara. Sen basıp gittin.
Gökay.
Evet.
Sen de bu map açık mı?
Evet.
Hı. Sence şu an neredeyiz?
O ormanın ortasında bir yerdeyiz.
Eğer şey yapmamız, sola dönmemiz gerekiyor.
Hayır, sağ üst mü diye düşünüyorsun?
Hayır abi bak orada bir tane çarpı var, görüyor musun?
Evet.
Orada orası başlangıç yeri değil mi?
Evet, onu diyorum işte. Ha. Yani o karlık alan o kadar uzak ki.
Ben şu anda neden bahsettiğini hiç bilmiyorum.
Hı, gel gel.
O kadar uzak yani.
Ha bir şey çıktı orada. Göl var.
Aha, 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 aha.
Bak şurada
Aha kulübe var.
Evet. Pumpkin var bir tane de orada.
O zaman ben eve doğru gidiyorum.
kulübe.
Yay.
Şu an deli bir lag var galiba yalnız ışınlanıyorsunuz.
Vallahi ben güzel gidiyorum.
Evet sizde biraz lag oldu ya.
İki,
Ben de yüklendiği için.
Üçümüzde de. Aa, aa. Evet. 32 tane coal. İyi, iyi.
Ve evet ilk skorun sahibi benim. Ha ha ha.
ne çıktı oğlum? Bana kamera bende. <laughs> Şey yapmayın kendi kendinize. Orada ne vardı?
Chest boşmuş.
Gökay o chest'te ne vardı abi?
Brown wool işte.
Hayır diğer büyük chest'te.
Bunun içinde malzeme vardı, yemek vardı, golden apple falan vardı.
Ha iyiymiş.
Evet, pek bir şey yok ama woodlar falan var, malzemeler var. Bir de Ender Pearl var bir tane.
Oha çok güzel dağlar var şu anda. Gökay sen görebiliyor musun? View distance'ın ne durumda?
Çok değil.
Benim tam karşımda bir tane dağ var. Solunda küçük biraz küçüğü var. Sağında daha büyüğü var.
Ben de yükleniyordu ama benim de geldi.
Güneş batıyor. Şu aşağı inelim de yatak yapalım bir iki tane daha.
Güneş batıyor, hadi yatalım.
Tam
Bir tane var bende. Sinan gir içeri.
buradayım.
Ha crafting bench
Ben üst katta yatacağım, siz alt
Adam
orada zaten değil
kata gidin.
kırmış her şeyi ya.
mi?
Adama bak.
Crafting bench nerede abi? Crafting bench koy da ha.
Toprak ya. Bir tane wool lazım bana.
Ben sana yapıyorum yatak.
Bak ne kadar düşünüyor yani. Herife bak.
Hiç Gökay gibi değilim değil mi?
Hı. Ben yatmış uyuyordum ya. Ben niye rahatsız? Aa.
<laughs> Al. Attım kafana yatak. İn aşağı Gökay. Biz yine beraber yatacağız galiba. Öyle görünüyor. <laughs>
Nerede? Nerede yatak? Ha burada.
Attım ya sana oğlum.
Gel gel ışıklı odada yatalım.
Hadi uyudunuz mu?
<laughs> Adam sıkıldı.
Ha, kapatacağım hadi.
Aa, bu sefer başka yatakta yatacağım ben. <laughs> Abi çıksana yukarı yat Sinan.
Gidiyorum işte, dur.
Yan yana yatmıyoruz yani. Dur dur yanına geleceğim.
Sabah olsun. <laughs>
Oo!
Çok ürkütücü hareketler bunlar.
Ha. <laughs>
Hı.
Ha, sabah oldu.
Hadi devam.
Çıkalım.
Nihayet.
O zaman şu dağa gidelim abi.
Gidelim.
Böyle dümdüz gideceğiz. Ağaçların arkası dağlık. 3 tane dağ var.
Ani.
Gördün mü?
İşte o dağın arkasında karlı yer.
Gelseydin ya. Nereye gidiyorsun abi? Gökay?
Şu gölün etrafından dolaşıyorum.
Kuduz o.
Geliyorum az.
Çok lag var ya.
Öldüreyim mi?
Server'ı kapatıp tekrar mı açsan?
İşte yükleniyor biraz. Bekleyin düzelir.
Aman şey gelmesin lan. Orası şey dolu. Mob dolu.
Hı. Dur gitsin de.
Ha, evet.
Ha.
Gökay onları öldürsün, biz Gökay'ın arkasına takılalım. Aman.
Aman.
Oo. Kaç.
Neyse ki hemen şuraya çıkardım.
Kılıç sende mi?
Ben aldım bir şey. Dur bir dakika abi.
Of.
Lag var. Şu an bana vuruyor olabilir ama. Aha aha. Hah.
Ya ben de biraz lag olunca sizde de oluyor galiba.
Evet. Geliyor musun?
Yüklendi bende. Bende her şey her yer yüklendi.
Tamam gel.
Geldim.
Dur bakayım ben şunu bir test yapayım.
Kılıç yok ya.
Var bende. Gökay al şunu.
Dağa tırmanayım mı?
Al.
Benim eşyalarım kimde?
Bende al.
Bende de var. Gelin abi, dağın tepesine çıkıyorum ben.
Tamam başka yok. Yemeklerini yedim ben.
Yemekle etler?
Yedim işte.
Hepsini mi?
Bende bir sürü et var ya, rahat ol.
Abi bir tane pork chop.
Abi 3 tane falan steak vardı.
Karlara geldim ben abi. Dağın tepesi kar.
Yani 3 steak. Hadi. Geliyoruz.
Ege karı gördün mü?
Karı gördüm abi.
<laughs>
Şovullarım nerede?
Abi bende hepsi onların ya. Gel yukarıda veririm işte. Of, kocaman dağ var lan yanında. Şu an bulutların tepesindeyim.
Çıkmakta biraz zorluk çekiyoruz. Nereden çıktın ya?
<laughs> Of, çıkamadım da neyse.
Baya baya dağın tepesine geldim, hiçbir şey yok ki burada. Kömür falan var biraz. Pickaxe var mı?
Daha ne istiyorsun?
Tamam. Alayım o zaman hazır gelmişken. Yandaki dağ daha yüksek çıktı. Sanırım. Benim küçük sandığım dağlar, of of, dağların boyutuna bak abi, inanılmaz ya.
Şimdi 256 oluyor ya.
Bunun ortası deliktir herhalde. Diye düşünüyorum yani. Ben sizi aşağıda görüyorum abi. Aynen bu dağa tırmanmaya devam edin. Ve burada şey falan var biraz.
Gidiyorum.
Oo.
Cobblestone falan kullanmış. Tam en tepeye çıkayım, inerim, sonra oradan girmeye çalışırım bakalım. Belki bir yer buluruz. Ve dünyanın tepesindeyim diyeceğim. Yan tarafta daha yüksek dağlar var ama olsun.
Birine vurdular.
Ben aşağı düştüm.
Şu kabulu kazıyorum. Belki içeride bir şey vardır.
Kas kas.
Oo, çok güzel.
Evet, birileri Vechs'in mimarisine laf etmişti.
Dandik de abi, ne yapalım. Bu da MC'de yapmış yani.
Ya
Mimari falan yok ki ortada. MC'de dağ yapma bir şey değil ki. Basıyorsun dağ çıkıyor yani. Anam su çıktı buradan.
yani nasıl bir planımız var?
<laughs>
Su.
Ne çıktı?
Erikli'nin dağı.
Peki ne yapıyoruz? Planımız nedir?
Kazıyorum ben. Kabulları kazdın mı?
Kabulları kazdım, içeri girdim, kömür buldum, onları topluyorum şu anda.
Hı. Evet, ben de buldum kömür kısmını. Ama bak MC'de yapınca malzemeler aynı olmuyor mu?
Nasıl yani?
Sırf taştan olmuyor mu o zaman? Daha.
Sonra girip editlemiştir yani. Şey değil ki. Şuraya cobblestone yapmak. İttirme oğlum.
Benim
<laughs> Dağın tepesindeyiz.
Ben aşağı salıyorum kendimi.
Aşağı salmasaydın abi buradan.
Bak şuradaki şu dağa gidelim bak.
Hangi dağ? O tepesinde chest falan mı var onun, böyle kahverengi bir şey görüyorum sanki.
Şu tepesinde kar olan şu sağdaki. Tepesinde bir şey var. Ben gidiyorum.
Brick var abi, ben zoom'la baktım şu anda. Cam da var, brick de var.
su mu var?
O zaman ikinci puanımı almaya gidiyorum ben.
Keşke abi şöyle gitme tek başına, videoyu ben çekiyorum sonuçta. Şimdi gidiyorsun bir anda şey oluyor, heyecan gidiyor bütün videonun. Bir bakıyoruz, aa Gökay bir şey almış.
Tamam siz...
<laughs> Abi ben kaynak topluyorum burada, gruba yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hızlı ol o zaman sen de biraz dostum.
Sen kendin düşün anca. Survival şeyi.
Ya benim hiç yemeğim kalmadı ya. Sinan yemek var mı?
Yok, Spider Eye var biraz.
Ha sen gel buraya Gökay. <laughs> Aç mı kaldın?
Aç kaldım vallahi.
Git git sen şey yap ya. Zafer kazan.
Gidiyorum. Gidiyorum ki. Gideceğim ki. Cobblestone'um varmış ya, tamam.
Ya şimdi boş çıkacak o.
<laughs> Oh ben karnımı doyurayım. Oh. <laughs>
<laughs> Oh mis gibiymiş. Aha.
Abi bu daha da iğrenç yapmış herif. Neyse Gökay'ın bıraktığı izlerden çıkıyorum.
Aman. Aa, açıktan ölmeye başlıyorum ya.
<laughs>
Ama o son yarım kalan kalbimle o en yukarıya çıkmış olacağım.
Ama normaldasın değil mi? Ölemiyorsun açlıktan.
Ama ben vuracağım.
Lanet olsun ya.
Ha ya.
Adam çıktı ya.
Abi çık çık bitmiyor ki daha.
Hadi be. Ha, ömrüm tükendi yemin ederim. Karlı yere, karlı zemine ulaştım. Abi aşağı bir kaysam şuradan.
Ah ah ah. Ne gülerim.
Vallahi ben de bayağı bir gülerim yani.
Yarım kalp. <laughs> Ve a
Bir vursam... <laughs> Ah, pardon Sinan.
<laughs>
nasıl ya?
<laughs>
Abi kutunun önünde öldüm ya. Gözümün önünde kutular ya.
Biz Sinan'la kardeş kardeş gidiyoruz oraya şu anda. <laughs> Bayağı <laughs> Allah ne oluyor lan? <laughs> Adam TP'lendi ya. Pis hileci.
Ay hileci ya yani. Bu kadar olmaz.
Öf. Lan
Bak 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 bak.
<laughs> Yine ben aldım. <laughs>
ne varmış içinde bari bakalım yeşil.
Yün çıktı. Ben de aldım. Şu brickleri alayım ben bari.
Kömür var burada biraz.
<laughs>
Aa,
O şeyleri wool'ları bitirmeseydin.
burası daha yüksek. Buradan biraz daha bak.
Biz hangi dağdan geldik?
Bak var daha.
Şu ortadakinden geldik değil mi? Senin arkandakinden.
<laughs> Öyle söyleyince. Hangi dağdan geldin?
Dağdan indim şehre.
Şu karşıdaki dağdan yüksek olan tepesi kesik gözüküyor. Biz nereden geldik abi? Tamam bak.
Şu taraftan ya. Şuradan hiç yön duygusu yok adamda.
Hayır ya.
İnanamıyorum ya.
Bak bak benim baktığım da o.
Şu dağdan abi, şu işte.
Soldakinden geldik değil mi?
Evet doğru gör. Aha.
Soldaki ufak olandan geldik. Şurada bir yerde de kulübe var.
Tamam. Abi şu dağa çıkıyorum. Sağ sol falan yön duygusu mu kaldı?
Güneş batıyor.
Batsın, burada güvende miyiz ki?
Değiliz.
E gidelim o zaman.
Hadi.
Nereye?
Kulübemize.
Oo.
Niye o olsun canım, şuradan iniyoruz işte. Ölmeden inebilirsek.
Küçüğe mi?
Yok, bildiğin kulübe ya abi.
En baştakine mi yoksa ufağa mı?
E ufağa tabii canım, yenisine yani.
Ufağa gidiyor.
Ufağa gidelim.
Devasa evimiz. Buradan ben lav havuzu görüyorum bir tane.
Lav havuzu.
Ya işte anla.
Lava pool'u Türkçe'ye çevirmek.
Acaba sen neredesin?
Ben daha yukarıdayım.
Ha, yukarıda neredesin? Biz de iniyoruz sonuçta ama bir şey görmedik öyle.
Tamam.
Aa bir dakika ya. Ben <laughs> şimdi güleceğiniz şey yapsınız ama. Şu önümde inek var, onu Gökay zannettim.
<laughs>
<laughs>
Ben o ineği izliyorum deminden beri.
Çok manidar oldu bu ya.
Aha hayır.
Gökay biz çok garip bir yere indik ya.
Hayır ya, doğru.
Bu orman bu kadar sık mıydı?
Aha.
Dümdüz yürü.
Evet.
Hop. Aha inek öldürdüm.
Şurada bir inek var, ben onu görüp zannettim.
Chunk error.
Heh şimdi gör.
Bu kadar uzak değil sanki burası ya. Hah tamam doğru geldik.
Creeper patlayınca chunk error düzeldi.
Ya.
<laughs>
Amanın.
Şimdi hileci gelecek yine TP olacak.
Dur ben wool'ları aldım, merak etme.
Yok bir şurada iki kare ileride. Hah, arkamdan mı geliyordun sen?
Aynen. Keşke evimiz yıkılmasaydı. Çekmeseydin eve Creeper'ı.
Yok.
Evet çekmedim ya. Kendisi gel.
Ben ölüyorum.
Ben aşağı indim.
Ben ölüyorum. Bak ben
<laughs>
<laughs>
Bir sürü gereksiz şey var burada ya. Envanterde. Ne atsam ne çıkarsam bilemedim envanterden. Of, 23 tane raw beef var.
Onları bir pişirelim ya.
Pişirelim. Dur.
Ölüm. Yıkılmayacak. <clears throat> Baba baba.
Pişiyor o beef'ler şu anda.
Oo 23 tane, 41 tane de coal varmış. İyi, hadi Sinan girdin mi eve?
Girdim.
Black Wool nereden geldi?
Hadi yat yatağa.
Bunu saymıyoruz tabi.
O zaman ben yukarıda kalamam abi.
Black Wool var bir tane de.
Ne nereden geldi? Ha o sheep'in birinden geldi.
Şu chest'e koyuyorum Black Wool'u.
Şimdi adamın yaptığı da iş yani ha.
Oğlum ne oldu? Üst katta yatmaktan şey almadın galiba.
Bu havaya uçmuş. Tamam üst kata çıkalım.
<laughs>
Kapı yapacağım kendime.
Hadi artık.
Dur.
<laughs> Ne kadar çok ölmüşsünüz. Bu sefer en az ben ölmüşüm.
Hı.
Ne oldu oğlum?
Az.
Yattın mı?
Uyuyamıyorum ya.
Niye yaratık var mı diyor.
Evet.
Aşağı gel.
Geliyorum dur. Sıkıştık.
<laughs>
Aferin. Heh. Yaşasın.
Ben de yattım artık. Dağlara çıkışı göstermeyeyim artık bence. Çok geyik yapıyor da olsak uzun sürüyor yani.
Evet.
Dur ben bir şey yapayım bari. Yukarıda var mı şey? Crafting bench duruyor değil mi?
Ne? Var var.
İyi.
Yemek var mı elinizde?
Yemek aşağıdan aldınız mı?
Furnace'ın içinde var.
Hı?
Gökay aşağıdan aldın mı şeyleri? Dur bir çekil. Oradan iniyorum.
Hı hı.
Gereksiz bir sürü şey var bende abi. Ya da 4 belki yarar da. Bricks ne olacak? Leather'ı ne yapayım? Gerçi armor yapılır da. Adam leather'ımı çaldı. Hırsız!
<laughs>
Ya bende hiç pick yok.
Pick yap abi o zaman.
Sword yok. Hiçbir şey yok bende.
Al sword.
Bir tane de pick verin bana.
Pick'ini kendin yap abi.
Yok malzeme. En çok ölen benim ya.
Ha al cobblestone al. 18 tane hepsini verdim. Odun var.
Odun var mı?
21 tane de odun var al.
Ha.
Ne yapacağız buradan bakalım. Stone Bricks'i bırakayım. Wool bırakalım.
Ben şu odayı temizleyeyim. Böyle camlar mamlar.
Yemek kalsın sadece. Bence de gidebiliriz.
Hadi gidebiliriz bence.
Bir dakika. Ben başlattım videoyu ya.
Abo.
<laughs> Ne oldu?
Abi burası yeşil havuz gibi ya. Hiçbir ağaçtan başka bir şey yok.
Ne, mefe mi baktın?
Hayır hayır. Ağaçların tepesine çıkın. Aha.
Of, bir kastı bir şey oldu. Ne zahmetli şey arkadaş şu dağlar. Ama az kaldı tepeye.
Everest'e tırmanıyor.
Peki bu bazı yerler niye cobblestone'du? Bunun içinde dungeon falan yok mu ya?
Kaz abi. Ben kazmadım çünkü geçen sefer bir şey çıkmadı.
Niye iki tane? Çıkmıyor evet. Kömür çıkıyor sadece.
Shovel'ım varmış.
Ben konuşmuyorum ya.
Evet. Çıktım tepeye, hiçbir şey yok. <laughs>
<laughs>
Bakın arkadaşlar gösteriyorum şimdi. Doğru bilebilecek miyim? Şurası ilk çıktığımız dağ. Şurası ikinci çıktığımız dağ. Şu da işte üçüncü çıktığım dağ. Tabi bunu tahmin edebiliyorsunuzdur yani. <laughs>
Bakalım. Ege doğru dedi mi?
Çok fena kasışlarda burası da. Bunun içinde hiçbir şey çıkmadı galiba ya.
Ay, yoksa inanmıyorum.
Şunlardan bir şey yapsam.
Aa.
Gene güneş batıyor.
Güneş dediğim batar abi.
O zaman öbür tarafa doğru da, yani dağların öbür tarafına doğru ilerleyelim bir dahaki gün.
Evet de. Sinir oğlum, bu dağın içinde hemen hiçbir şey yok ya. Sen bir kazsana şeyi. Cobblestone'ları.
Ve her yerde cobblestone var da.
Acaba bir yerden rastgele yere doğru kazsak mı?
Kömür lazım mı? Burada bir sürü kömür var, alayım mı?
Kömür çok bir stack vardı.
Dağın işi hep su ya.
Evet, su vardı onun içinde.
Ben çıkıyorum buradan. Şöyle gün batımına doğru bitireyim videoyu dağ tepesinde bir Nemrut havası.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir <laughs> jungle bulmuş.
Ha, jungle buldum.
Peki devam ederiz oraya sonra.
Pardon.
Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.